Hocam merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Eyvallah, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hala geçen haftanın etkisi altındayım diyebilirim.
Estağfurullah. İçsel yolculuk öyle bir anda gerçekleşen ama zamanın da sırrını açan bir husus. Doğrudur.
Ee, hocam geçen haftaki programda bu nefsi emmare ve halifenin beden kentimizdeki birlikte ve e, beraberce yaşamak zorunda olduklarını anlatmıştınız. Peki e, şimdi aklıma gelen, bunların uzlaşması mümkün müdür?
Sayın hocam, konunun akışını kolaylaştırmak için şöyle açabilirim. Züleyha'yı hatırlayalım.
Yusuf e, suresinden.
E, e, evet, e, hepimizin içinde bir Züleyha ve bir Yusuf vardır. İçimizdeki Züleyhalık teslimi rıza gösterir de Yusuf ile helalinden tezevvüc ederse ne âlâ. Yoksa kendisi süründüğü gibi içimizdeki Yusufiyeti de perişan edecektir. Yani tabiri caizse evin sahibi biz değiliz sayın hocam. Beden kentimiz, beden devletimizi isimlendirdiğimiz evin sahibi bize nefes verendir sayın hocam. Yüce Rabbimizdir. Ve tabiri caizse aynı evi hem Allah'ın üflediği ruh yani halife ile hem de nefsi emmare ile paylaşmak zorundayız. Evde bu şartla oturuyoruz hocam. Dünya evinde. Yani dünya yaşamında, fanilik makamında. Şart bu hocam. Çünkü yaratan bize Beni Adem mührünü vurmuş.
Hocam yine İbnül Arabi'ye dönersek, onun eserlerinde çok sık rastlanan bir husus var. Bu ruhun nefs ile evlenmesi metaforunu kullanıyor. Bunu bize nasıl açıklarsınız? Yani açıkçası ben bunu okuduğum zaman ziyadesiyle aklım karışıyor ama sizin bize açık bir şekilde ifade edileceğinize inanıyorum.
Eyvallah. Sayın hocam, zihnimizin yatkınlığı için bu tarz betimlemeler teşbihle anlatmışlar.
Evet.
Bu günlük dildeki e, evlilik değil tabii ki. Bir de bunlar çevriliyor. Aslında kelimenin orijinali tezevvüç. Yani e, Başarı, huzur, yüz güldürücü bütün sonuçlarla e, evlenmeyi de ifade ediyor bu, bu tarz tabirler. Ama müsaadenizle dilerseniz e, İbnül Arabi sualinize şöyle cevap verecektir deyip onun kaleminden, kelamından bahsedelim.
Hay hay efendim, dinliyoruz.
Ruhun nefs ile evli olması yönünden söz timsali, timsal zaten, söz timsali, evin beyi hanımına seslendiği vakit hanımı ona cevap vermez. Onun seslenmesine kulak asmaz bir durumun ortaya çıktığını düşünelim. Evin beyine tırnak içinde, yahu hanımın neden sana cevap vermiyor? O senin nikahlı eşin değil mi denilir. O da vezirine danışarak nikahlısının kendi çağrışına karşılık vermediğinin nedenini sorar. Vezir olan, vezir neydi canım hocam?
Akıl.
Eyvallah. Efendisine yani akıl ruha şöyle cevap verir. Ey benim aklımın nuruyla beslenen efendim! Karşında öyle biri var ki ona sana verilen makam gibi bir makam verilmiştir. O da güçlü, kuvvetli, yaratılış gayesine uygun olarak harfiyen hareket eden bir komutandır. Bir emirdir. Ona ulaşılması kolay değildir. Adı da heva. Makamı da nefsi emaredir. Bunun üzerine halife, yani ruhsal bedenimiz, kendi üzerimden kul yaşar, ahiret bedenimiz, nikahlısı olan nefse bulunduğu durumu bildiren acele bir tezkere yazarak, acele bir tezkere, telgraf günümüz ifadesiyle online mesaj yazarak, veziri olan akıl ile ona gönderir. Fakat o güçlü emir, komutan, nefsi emmare yani, hemen onun veziri akıl elçisini gözaltına alarak gitmesine mani olur. İçsel yolculuğumuzu anlatıyor İbn-i Arabi. Bakın. O da çaresiz ona teslim olur. Böylece emirin nüfuz ve hükmü altına girmiş olur.
Yani e, akıl akıl karışması, bulanması diyebilir miyiz buna?
Tam hocam, harika, tam parmak bastığınız yer. Günümüze karıştırılan şu rasyonelisten, realistten bahsediyoruz. Tamam, akla kimsenin bir şey dediği yok. Soru şudur. Kaçımızın aklı bulanık değil?
Beynimiz sislendi tabirini kullanırlar birçok tıptaki doktor arkadaşlarım. Burada akıl kendi işlevi ve başrolü olan ruha hizmet etmek yerine nefsi güçlerimiz tarafından heva, heves, arzu, ego, ilkel tarafımız Sayın Hocam aşındırılırsa o akıl bulanır. Batılı tasvir etmeyelim, nitekim çok e, üzücü haberler duyuyoruz ekranlarda.
Evet.
Kim bunlara deli diyebilir? Değil elbette. Yani o yüzden bunun üzerine ruhsal bedenimiz aklın karışması ve sizin tabirinizle aklın bulanması durumundan etkilenir. Ve vezir akıl nihayetinde gördüklerini dönüp halifesine, yani manevi beden ruha anlatır ve o nefsi emmare ki senin nur olan bu aklını çamura düşürmekle kalmamış, ayrıca senin makamına hizmet eden askerlerinde kendi cephesine dahil etmiştir. Aman Allah'ım, sizin ifadenize aklı bulandı artık bu kişinin. Ne oldu? Hocam doğruyla yanlışı karıştırıyor. Ne oldu? Hissi hareket ediyor. Öfkeyle, tepkiyle. E, çünkü akla ve ruha hizmet eden potansiyel de nefis tarafına geçmiştir. Hani Yunus'un ifadesiyle e, yedi kapı, her kapıda e, bir görevli ve her birinin yüz bin çelisi vardır. Hocam yani çok akıllı insanlar işte Allah korusun intihar edebiliyor ya. Şimdi bakın o kaosu anlatıyor. Vaziyet vahimdir. Bu olacak şey değil ki. Bunca yıkımı ve kıyımı nasıl başarmıştır? Tablo budur. Vaziyet vahimdir. Ey manevi beden ve ruh! Senin maiyet ve mülkünden ancak seni çok iyi bilen ve çok iyi tanıyan birkaç sadık kişi kalmıştır. Nefsi emmare isimli o kuvvetli düşmanın daha düne kadar senin askerin olan ordularınla seni buradan çıkarmak için son hazırlıklarını tamamlayıp taarruza geçmek üzeredir. Maksadı bizzat senin arş ve tahtına oturup bütün mülkünü elinden almaktır. Yani çok akıllı insanlar deli saçması yaptığı işleri bahsediyorum Sayın Hocam. Seni insanı hakiki makamından düşürüp insanı hayvani kılmaktır. Helak olmadan evvel siz manevi beden sahibi efendime, yani kul Yaşar'a bunları ivedilikle söylemek ve duyurmak boynumun borcudur.
Peki Sayın Hocam, aslında nefsi emmare burada kendi görevini yerine getirmiş olmuyor mu? O zaten bunu e, yapmakla görevli değil mi?
A Aynen öyle. Bir geçen haftaki sohbetinizde görevi kandırmak demiştiniz.
Evet.
Ama bu derste ne söyledik ilaveten? Ruhu yaratan Hak Teala olduğu gibi hocam, kalbi, gönlün sahibi o olduğu gibi nefsi yaratan da o. Yani nefsi Yok edemeyiz. Karıştırılan husus bu sayın hocam. Günümüzde gençlerimize çok soru geliyor. Nefsimizi yok etmemiz istenmiyor bizden. Ne etmemiz isteniyor? Bak, ha, nefis ve ruhu sulh düzeyine çıkarmak.
Sulh etmek istenilir.
Ee, kitabi tabirle nefsi tezkiye, kalbi tavsiye, psikolojik ifade ile id, ego, süper ego diyoruz ya, ilkel tarafımıza değil, insani tarafımıza.
Evet.
Ha, nefsi yok etmek diye bir şey yok. Allah böyle yaratmış bizi. Biz nefsimizle varız. Sayın hocam, bunu unutmayacağız. Tam yerinde e, sorduğunuzda iyi oldu. Nefsimizle varız.
Peki hocam bu e, aklın bu feryadı, bu figanı e, ve son ikazını bu vücut kentindeki manevi beden dikkate alabilir mi? Yani bu noktadan bir dönüş olabilir mi?
Şimdi e, tam bu uyarıları artık e, ifade ettiğiniz gibi, yani ak, akıl bunalmış, akıl kullanılmış ve feryat figanla o nur olan ve ruha hizmet eden ak- akıl veziri sizin ifadenize imdat çağrısını yapıyor ruha, manevi bedenimize. İşte bu noktada vezirin, aklın bu kıymetli uyarılarıyla ruh kendisine gelir Sayın Hocam. Kendine gelen ruh manevi beden, kul yaşar, ahiret bedenimiz, yani kendi içsel dünyamda bu benim manevi bedenimdir, ahiret bedenimdir. Allah'ın da kulu yaşarın insani tarafıdır. O yüzden böyle kelimeleri kullanıyorum. O vakit kendisinin zayıf, güçsüz, aciz, zelil olduğunu kavrayarak ancak Rabbinin yardımıyla güçleneceğini idrak düzeyinde anlar. Sayın Hocam, yenileyeyim. Sizin ifadenizle aklın, tertemiz aklın feryadını ve ikazını manevi bedenim işitti. Ve Allah'ım ben kendime yenildim ya. Yani bana yardım et deme noktasına geldim. Öz eleştiri ile. Adeta ben, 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 benim aklım, benim aklım, benim arzum, benim istediğim diyerek kendimi de aklımı da mahvetmişim diyerek öz eleştiri yapar. Dini karşılığı tövbe istiğfar ile Rabbine sığınır. Hemen Hak Teâlâ'ya bütün benliği ile yönelerek, bunu altını çiziyorum, ayet ayettir zaten. Bütün benliğine yönel. Bütün benliği ile yönelerek ve ona sığınarak durumu arz eder. Müzzemmil sekiz olarak hatırlıyorum. Bütün benliği ile yönelerek Allah'a ve ona sığınarak durumu arz eder. Çünkü artık Hakk'ın yardımı olmadan tırnak içinde Bu hasmıyla, yani egosuyla, arzusuyla başa çıkamayacağını anlamış. Hakkın, yani içimizdeki hakkın ve hakkın nurunun kudret ve kıymetini e, bilmiştir. Zaten murat ve gaye budur hocam. Varoluşumuzu. Bakın on, hem ontoloji var, hem teoloji var, hem psikoloji var hocam.
Ama sizin tabirinizle buradaki e, bilme düzeyi ilim değil zannedersem, değil mi? Ariflik mertebesi.
Aynen. Benim tabirim değil. Bu hakikat ilmindeki bütün kelam ve kalemlerde hocam arifliktir. Neden? İlim var hocam. Ama ilmin afetleri, insan mahveden afetlerinin birisi de ilim olarak nitelendirilmiştir. Hem de hatırlayabildiğim kadarıyla hadis-i şerifte. Yani ilim amel olmadan kurtarmıyor. Amel salih, yani ihlas içtenlikle yapılmadan amel de kurtarmıyor. Yani akademik ünvan, o da kurtarmıyor hocam. Bilmek, hani yığma bilgi dediğimiz husus. Tüm bilenleri burada küçümseyici bir ifade de kullanmıyoruz. Bildiğinle amel et. Arif görür sayın hocam. Müşahede eder. Ama alim bilir. Bilmek başka, görmek başka sayın hocam.
Bu açıklamanızla aslında içimizdeki paradoksu ortaya koydunuz bir nevi. Ee, belki de bütün bu çelişkilerimizin, kendimizle kavgamızın nedeni esasında bu nefsi emmarenin oyuncağı olmamız diyebilir miyiz?
Aynen sizin tabirinizle nefsi emmare bas bas bağırıyor, kandıracağım, kandıracağım, kandıracağım. E, kaç gün kanmayacağım diyebileceksiniz ki bu sözle olmuyor. Yani paradoks, çelişki. Ee, bizler bu yüzyılın çocukları olarak şişirilmiş büyük egoların içinde hep hep tırnak içinde sen haksızsın ben haklıyım çukurunda e, boğulduk. Yani sizin tabirinize nefsi emmarenin kandırılmasına alet olduğumuza bu söylemle boğulduk. Nefsi emmaremizin oyuncağı olduk. Sanal kahramanlar oluşturduk. Kendi içimizdeki manevi bedenimize bakmak yerine Üstad İbnül Arabi'nin sözlerine şu şekilde ifade ettiğimize katıldığımızda göreceğiz. Burada son ifademde e, bir vurgu eksikliği yaptım. Müsaadenizle e, düzelteyim. Yani kandırıldığımız zaman nefsi emmaremize sanal kahramanlar oluşturduk. Oysa kendi içimizdeki manevi bedenimize bakmak yerine.
Peki hocam, bu sanal kahramanlardan neyi kastediyorsunuz?
Hocam özellikle gençler üzerinden gidelim. Yani e, Düzmece ilahlar edindiler insanlar. Sahte ve sanrılar, müzikte, popta, sporda çok fazla girmek istemiyorum. Yani kendi eksikliğini kimisi karşı cinste aradı. Onu bilen deccaliyetin, dijital çağın e, kabus, içi kabus, e, dışı İdris, içi iblis kılıklı e, herifleri meydanı boş bırakır mı Sayın Hocam? At koşturdular. E, boşluğu müzikle, e, filmle, sanal, e, e, mo, ha, modayla, tam modayla doldurdular.
Modayla.
Tarihe şerh düşsün diye bir şey söyleyeceğim. Bu modada, popta, e, müzikte tırnak içinde bu boşluğu doldurmak ve bu kandırmacayı dip yaparak, yani tanrılar ilan eden veya kendi tanrılığını ilan eden kimselerin birçoğu da intihar ederek er geç hakikatin dar ağacı, ağacında kendini göstermiş oluyorlar. Hocam, sayın hocam, Allah elimizden inayetiyle tutmasaydı bizler nasıl olurduk? Bizler nasıl olurduk? Müsaadenizle İbnül Arabi sizin sözlerinize, tespitinize nasıl katıldığını ifade ediyor, onu arz edeyim. Evet, şayet insan tüm yaşantısı süresince devamlı hayır ve nimet içerisinde bulunmuş olsa yine de bunun kadir ve kıymetini bilemez. Ancak bir musibet ve bela karşısında bulunduğu takdirde durumun kıymetini anlamış olur. Sayın Hocam müthiş bir tespitte bulunuyor. Yani iniş çıkışlar olacak. Bazı insan hakiki tarafımız üste çıkacak. Bazen beşeri tarafımız üste çıkacak. Ee, bu şekilde. Yani e, ruh, e, manevi beden Hak Teâlâ'ya düştüğü hali arz etmek üzere asli görevine dönünce Hak Teâlâ o vakit her ikisi arasında, yani ruh ve nefis adeta ara bulucu, ara bulucu olur. Bu tabiri İbn Arabi kullanıyor Sayın Hocam. Yani sizin tabirinizle e, sohbetimizde akıl bulandı, e, akıl yara aldı. Fakat daha sonra o aklın nuru durumu ruha arz etti, manevi bedenimize. Manevi bedenimiz Hakk'a sığınmaya kendisini mecbur hissetti, düzeldi ve neticede bu musibette de bir hayır var dedi manevi bedenimiz. İşte o vakit akıl ve nefis arasında Hak Teala inayetiyle, nuruyla ara bulucu olur. Allah'ın yaşar kulu olarak burada iç sevincimi haykırmak istiyorum. İşte benim yüce sahibim bu. Benim inandığım ilahım bu. Gerçek anlamda insanı özgür kıldığı için fücur ve takvayı, Seçmesini kuluna bırakıyor. Yani iyiliği ve kötülüğü seçmeyi bize bırakıyor. Kendisi ara bulucu oluyor. Müsaadenizle İbnül Arabi ile toparlayalım. Hak Teala o vakit emin olan nefse şöyle hitap, hitap eder. Ey mutmain olan nefs, sen benden, ben senden hoşnut olarak Rabbine dön, sevdiğin kulların arasına ve cennetime gir. Yani Fecir suresi yirmi sekiz ila otuzuncu ayetin meali bu Sayın Hocam. Böyle bir çağın, yani bir şeyin uygun elverişli zamanı anlamında söylüyorum. Böyle bir e, çağın karşısında artık aradaki manialar kalkmış olduğundan bu noktada ruh başını eğerek tam bir teslimiyet ve iştiyakla ilahi inayet ve çağrıya icabet ederek ona, yani yüce sahibine kavuşmuş olur. Bizim ana görevimiz bu iç kaosu yendikten sonra Allah'ı burada hocam, ruhumuzla Allah'a ulaşmak. O zaten hep bizimle beraber. Soru şudur Sayın Hocam. Siz hep güzel sorular sordunuz da yorgunluğuma rağmen beni açtınız. Soru şudur. Ey benim kulum! Dünyada iken, sana nefes vermiş iken ben hep seninle beraberdim. Sen kimle beraberdin? Denildiğinde ne diyeceğiz?
Hocam yine e, son cümleniz çok vurucu oldu. Dilerseniz sohbetimize haftaya devam edelim.
Derdi bu sorular olan, derdi sizin gibi güzel sineler taşımak olanlara selam olsun. Haftaya devam edelim.